Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz.
Yakıştı mı Torbalı'ya? Güzel eserin arkasında mücadele eden, koşturan sizin evladınız Mahmut Atilla Kaya'dır. Ne diyoruz? İşimiz hizmet, gücümüz millet.
Ben 15 yıldır maske taşıyorum. Şimdi bunların Amerika'dan akıl aldığını biliyor.
Bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha.